Aziz seyircilerimiz, öncelikle hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. İnşallah sizlerle bir hikaye eşliğinde beraber tefekkür edeceğiz, beraber düşüneceğiz, varoluş gayemizi beraber anlamlandırmaya çalışacağız. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden birinci hikayemizden başlayalım. Efendim, hikayemizin adı Eleman Aranıyor. Beyza, üniversite mezunu genç bir kızdı. Çalışmış, çabalamış ve üniversiteyi başarıyla bitirmişti. Şimdi bir iş bulup bir an önce hayata atılmak istiyordu. Bunun için de gözü kulağı iş ilanlarındaydı. Nihayet bir gün çarşıda gezerken gözü bir iş ilanına takıldı. Ve hemen o ilana doğru yöneldi ve ilandaki şartlara bir baktı. İlanda şu şartlar yer alıyordu. Üniversite mezunu olmak, en az bir yabancı dil bilmek, 2 referans, işe mani bir engelinin bulunmaması, adli sicil kaydı, insanlarla iyi iletişim kurabilmek ve bir de özgeçmiş. Daha sonra da başvurusu kabul edilenler için tekrar bir mülakat yapılacağı bilgisi yer alıyordu. Neyse ki Beyza'nın şartları tutuyordu ve Beyza hiç zaman kaybetmeden evraklarını hazırladı ve başvurusunu yaptı. Kabul edilmeyi umarak beklemeye başladı. Nihayet 3 gün sonra sınavın yapılacağı bilgisi kendisine geldi. O kadar çok hazırlandı, o kadar çok çalıştı ki bu sınavı mutlaka kazanıp o işe girmek istiyordu. O yüzden çok heyecanlıydı. Nihayet mülakat zamanı geldi. Ve sıranın kendisine gelmesini bekliyordu. O kadar çok heyecanlıydı ki sırayı beklerken bile terlemişti Beyza. Nihayet sıra ona geldi ve mülakat odasına girdi. İçeridekiler çok ciddiydiler. Hiç iltimas geçecek birisine benzemiyordu.
Beyza'nın bilgisinden çok becerisine, pratik bilgisine ve hayat tecrübesine bakıyorlardı. Tabiri caizse sorularla Beyza'nın bütün hayatını didik didik araştırmışlardı. Beyza o kadar çok heyecanlıydı ki sorulan soruları cevaplıyor, lakin nasıl ve ne şekilde cevap verdiğini dahi bilemiyordu. Tam 40 dakika sürdü Beyza'nın sınavı ve nihayet sınavdan çıktı. Kendisine sorulan soruların ne olduğunu dahi hatırlayamıyordu. Sadece sınava girdi ve sorulan soruları bildiği kadarıyla cevapladı. Ve kendisine verilen sınav sonucu, mülakat sonucu adresinize 2 gün içerisinde postalanacak bilgisini de alarak evine döndü. Beyza'nın heyecanı bitmemişti. 2 gün belki ona 2 yıl gibi gelmişti. Çünkü belki de hayatının en büyük sınavıydı bu. Tam 25 yıl beklemişti bu sınava girmek için. Ve şimdi acaba o 25 yılın emeğinin karşılığını alabilecek miydi? Ya da bütün emekleri boşa mı gidecek? O yüzden Beyza'nın kulağı zilde, gözü kapıdaydı. Nihayet 2 gün geçti ve postacı kapının ziline bastı. Beyza heyecanla kapıya doğru koştu. Ve postacı mülakat sonucunu kendisine bir zarf içerisinde imzayla teslim etti. Artık sonucu görmeye ramak kalmıştı. Acaba sınavı kazanabilmiş miydi? Emeklerinin karşılığını alabilecek miydi Beyza? Eli titreye titreye kendisine verilen zarfın içini açtı. Ve sınav sonucunu gözleriyle gördü. Gözleriyle gördükten sonra da gözyaşlarına hakim olamadı. Bu gözyaşları elbette ki Beyza'nın bunca yıl çalışmasının karşılığını alabilmiş olmanın, sınavı kazanmış olmanın sevinç gözyaşlarıydı. Sevgili seyirciler, aslında sizlere anlatmış olduğum bu hikayede farklı bir taraf yok.
Bu hikayeyi üniversiteyi bitiren, işe giren bütün kardeşlerimiz bizzat kendileri yaşamışlardır. Ama ben bu hikaye üzerinden sözü bir yere getirmek istiyorum. Yüce Rabbimiz de Kur'an-ı Kerim'de cennete eleman aranıyor diye ilan ediyor. Acaba bir mümin olarak bu ilanın şartlarına hiç baktık mı? Dünyada iken bir sınava girip onu kazanmak ya da kazanmamak bizi bu kadar heyecanlandırıyor, bizi bu kadar korkutuyor da acaba Allah'ın ilan ettiği o cennete girmek ya da girememek bizi heyecanlandırmayacak mı? Bizi korkutmayacak mı? Dünyada gözümüz kulağımız iş ilanlarında iken Allah'ın bize ilan ettiği o cennet ilanına bakmayacak mıyız? Acaba Allah o cennet ilanında hangi şartları arıyor, onu merak etmeyecek miyiz? Şimdi sizlere kısa kısa o şartları bildireceğim değerli seyircilerimiz. Aslında dünyadayken işe alınma şartlarımız ile Allah'ın cenneti ilan ettiği o cennete alınma şartları pek de farklı değil değerli seyirciler. Diploma aslında Cenab-ı Allah'ın cennete girmek için şart koştuğu Müslümanın imanıdır değerli seyirciler. Referans bizim salih amellerimizdir. İşe girmeye mani bir engelin bulunmaması müminin şirkten ve küfürden uzak kalması demektir. Adli sicil kaydının bulunmaması ise müminin Allah'ın haram kıldığı hususlardan uzak durması demektir. Yani dini sicil kaydını bozmaması demektir. Özgeçmiş ise bizim amel defterimizdir. Mülakat, mizan, hesap ve sual safhalarıdır. Sonuçların açıklanması ise cennet ve cehennemdir. O zaman hikayemizi şu sözlerle bitirelim sevgili seyirciler. Cennete girmek için eleman aranıyor. Başvuru şartlarına hiç baktınız mı?